İşte şimdi kendi başınıza sonuna kadar gidebileceğiniz Survivor All Star iki bin yirmi dört başlıyor arkadaşlar. S M S olmayacak. Her koyun kendi bacağından asılacak. Hiç kimseyi suçlayamayacaksınız. Eğer iyiyseniz sonuna kadar gidebileceksiniz. Yani Nagihan Karadere'nin hayalleri gerçek oluyor. Artık Nagihan eğlerse ancak kendi başarısızlığı eleyecek. Orada da ne bahaneler duyacağız onu bilmiyorum ama.
Survivor All Star iki bin yirmi dördün Yıldızlar Karması'nın ilk mücadelesi için iki takım karşı karşıya geliyor sevgili seyirciler. Hazır ve Survivor All Star bu derece başlıyor.
Ayağım kaydı. Hasta. Ay çabuk yapsana. Hakiki düşmüyoruz orada.
Çok kuvvetli başladı. Oldukça istekli iki takım.
Şampiyonsan efendi ol. Barış, efendi diyorum tekrar attı.
Seni buraya gömeceğim, ağlatacağım.
Kırmızı alarmı veriyoruz Survivor'da.
Ben saygılı adama saygılı yaklaşırım, saygısız adama da anladığı tondan yaklaşırım.
Konuşma ya. Bak konuşma sen ha.
Murat.
Sen kendini sadece zeki sanan
Abi. Bir taraf söylemezse zaten konuşabilecek. Şimdi niye gerildik biliyor musun? Sen iki kere sözümü öldün diye gerildin. Normal konuşuyordu adam. Beni bile geriyorsun ya.